Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve men valah. Şimdi bu çekirgeyle ilgili sordular. Efendim çekirgeler gelmişler, İran'dan bizim sınıra dayanmışlar. Şimdi de geri mi dönmüşler, ne yapmışlar falan. Bu nedir, ne değildir. Çekirgeler, çekirge sürülerinin ekinlere, mahsullere musallat olması azaptır. Ne buyuruyor? Estaizu billah fe arselna aleyhimut tufane vel cerade vel kummele vel zafadi'a ve'd-deme ayatin mufassalat festekberu ve kanu kavmen mücrimin. Allah Teala Musa Aleyhisselam'ı Firavun ve hanedanına elçi olarak gönderdiğinde onlar iman etmediler. İman etmeyince Allah Teala onlara dönem dönem su baskınları, tufanlar, çekirgeler, bitler, ama her yeri bit sarıyor. Yani kap, kacak, her yer çekirge doluyor. Ondan sonra kurbağalar, nasıl kurbağa? Ne ev, ne ocak, ne yatak. Hiçbir yerde kurbağasız bir yer yok. Ondan sonra kan, içtikleri bütün sular kan oluyor. Bu gibi ayrıntılı ayetler, mucizeler olarak azaplar gönderdi. Her seferinde Musa Aleyhisselam'a dediler, Rabbine yalvar, bu bizi bizden bu azabı açarsa, bu pis azabı, murdar azabı açarsa sana inanacağız. Ondan sonra her seferinde de ya bu bir doğa olaydır herhalde, bunun mucizesi falan değil diye, bir daha bir şey olmaz diye yine inkar ediyorlar. Sonra öbürü oluyor. Burada sayılan, deminden beri saydığım türden her seferinde şey diyorlar, söz veriyorlar. Musa Aleyhisselam dua diyor, belki iman ederler. Bela kalkıyor. Yine diyorlar ama bu bir doğa, tabiat olayıdır falan. Şimdi de aynı değil mi yani? Bir virüs oluyor, onu Çin'e bağlıyoruz. Bilmem ne oluyor, deprem, onu bilmem aşağıdan şura kaydı, bura bilmem ne oldu. Tamam. Tabii ki Allah-u Teala'nın tabiatta yarattığı eserler. Ona şüphe yok. Ama bunu bir de yapan var. Bir de bunu yapan Allah-u Teala'dır. Bu Allah-u Teala bunu neden yapıyor? Bir de bu var. Kur'an-ı Kerim'de de bütün belalar başınıza günahlarınızdan geliyor diye. مَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. Ellerinizin kazandığı günahlar. Çekirge de azap olarak Kur'an'da zikrediliyor. Onun için Allah Teala çekirge isyanlarından vatanımızı ve İslam vatanlarını muhafaza eylesin. Ancak çekirgenin bolluğunun kıyametin daha henüz yaklaşmadığını ve ümmetlerin helakinin başlamadığını ifade etme bakımından çok önemi var. Çünkü Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında çekirgeler kayboldu. Mekke Medine'de çok çekirge oldu. Bazen Medine'de Mescid-i Nebevi'ye giderken çekirgeden yürüyemeyiz. Ezmemek için de dikkat ediyoruz. Ondan sonra O zaman Hazreti Ömer Efendimiz hiç çekirgeleri göremeyince çok ahva etti yani. Bu iyi alamet değil dedi yani. Dedi ki bana dedi çekirge gören var mı falan, kabilelere haber salın. Bu hususta bilgi istiyorum ben çünkü Medine'nin civarında, çöllerde, her yerde kabileler var Müslümanlar. Bu haberler üzerine bir zaman sonra bayağı uzak bir beldeden, Medine'ye çok uzak bir mesafeden bir zat bir çekirge bulmuş. Yani çekirgeler olduğu bir ortamda bulunmuş. Oradan bir tane çekirgeyi tabii almış. Yani şey etmiş. Efendim yanındaki şeye koymuş, eşyanın içine. Ondan sonra onu Medine'ye getirmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'in önüne atmış. Atınca Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala tekbir getirmiş. Allahu Ekber. Neden? Onlar anlamamışlar. Buyurmuş ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis-i şerif işittim. Halakallahu elfe ümmetin. Allah 1000 tane ümmet yarattı. Ümmet demek topluluk demek. Topluluk demek mesela kuşlar bir ümmet. Mesela böcekler bir ümmet. Mesela insanlar bir ümmet. Yani insanların tümü bir ümmet. Yani şu olarak insan ümmeti. Şimdi İslam ümmeti falan o ayrı. Arasında dolu cemaat olarak ümmeti konuşmuyoruz. Ama insanlık bir topluluk yani. Aynı cinsten bir topluluk. 1000 tane böyle Allah-u Teala'nın yarattığı cins var. Ümmet var. Bunların sittemiye fil bahar ve arba'amiyetin fil berri. 600'ü denizlerde. Çünkü denizde biliyorsun acayip mahsuller, şeyler, acayip çeşit çeşit yengeçler, bilmem neler, yara, şey ne onun adı, deniz analar, yani değişik değişik mahluklar var. Hepsi balık değil. Bunlardan 600'ü denizlerde, 400'ü karada. فَاَوَّلُ مَنْ يَهْلِكُ مِنْ هَذِهِ الْاُمَمِ الْجَرَادُ. Bu ümmetlerden ilk nesli tükenecek olanlar çekirgelerdir. فَاِذَا هَلَكَتْ تَتَابَعَتْ مِسْلَ النِّظَامِ اِذَا قُطَعَ سِلْكُهُ. Ben şundan korktum diyor. Eğer dünya üzerine falan yani ben etrafımızda derken işte haber saldım. Hiç çekirge göremeseydik ümmetlerin tükenişe geçmesi başlamış diye korktum. Çünkü hadiste ne buyuruyordu sallallahu aleyhi ve sellem? İlk tükenecek olan çekirge neslidir. Çekirgeler bittiği zaman diğer 999 ümmetin denizde ve karadakinin tümünün helak olması, tükenmeye başlaması yani kısa zamanda ve hızlıca tükenişi ne gibi gerçekleşecek?
Tesbih taneleri kopardığında, tesbihi kopardığın zaman tesbih taneleri nasıl peş peşe ortalığa saçılırsa onlar da öyle tükenecek buyuruyor. Onun için bu hadisten dolayı o tükendiyse bütün ümmetlerin helaki başladı diye çok korktum. Neyse ki çekirge buldunuz bana getirdiniz. Dünyada demek nesli tükenmemiş. Bundan dolayı tekbir getirdim. Allah'a hamd ettim. Dolayısıyla çekirgelerin mevcudiyeti tabi topluca sürü halinde basmaları azaptır. Ama dünyada mevcut olmaları da ümmetlerin tükeniş sürecine geçmediklerinin, henüz ümmetlerin fenasının başlamadığının bir göstergesidir. Allah Teala cümlemizi maddi manevi her türlü helaklardan muhafaza eylesin. Amin. Bismillah, elhamdülillah.